İçerisinde e, ben düşündüğüm zaman Hacı Murad Veli aslında buraya çok uygun oluyor. Böyle tam da sanki Hacı Murad Veli'yi anlatıyor bu kısım. İkincisi gerçek veliler yine misyonlarına göre. Yani belli bir görevi vardır. O görev üzere gelmiştir. Gazi savaşçı veliler. Abdal Musa, Seyit Ali Sultan ya da diğer ismi Kızıldeli, Otman Baba veya diğer ismiyle Hüsam Şah. Bunun ikinci bir e, kısmı misyoner veliler. Hacı Bektaş, Hacım Sultan, Resul Baba, Karadonlu Can Baba vesaire. Meslek piri veliler var bunların arasında yine. Ahi Evran mesela, Ahi Evran'ın mesleği debbacılıkmış. Debbağmış. Dolayısıyla aynı zamanda bir meslek piridir. Bunlar da veli olarak e, tarihe geçmişlerdir diyor. Somuncu Baba fırıncılık yaparmış. Veysel Karani çobanların e, ve saraçların piri, evet, vesaire gibi anılıyor. Şimdi bunları okuduğumuz zaman eski Türk kültüründe her şeyin bir iyesinin, sahibinin olduğu düşüncesinin sanki biraz değişmiş, İslam'a uydurulmuş e, bir hali olduğunu da e, akla getiriyor. Ya bunlar tabii net bilgiler değildir. Bir faraziyedir artık. Çünkü o bilgileri biliyorsunuz, bunları biliyorsunuz. Acaba bu, bu olabilir mi diye bir soru işareti. Ondan sonra mürşit veliler var. Bunları da Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli e, şeklinde sıralamış. Bir de diyor hayali veliler var. Hayali veliler ise veli olmadığı halde sonradan veli telakki edilen, öyle düşünülmüş insanlar vardır. Bunlar için de hayali veliler. Bir gerçek kullandı, bir de hayali veliler e, tabirini kullandı böylece. Şimdi dediğim gibi bunların e, şöyle bir düşündüğüm zaman Hacı Murad Veli birincisi köy ve aşiret velilerine çok uygun düşüyor. İkincisi mürşit veliler de olabilir, misyoner veliler de olabilir. Yani belli bir görevle gelmiş. Nitekim pek çok aslında veli ya da eren e, belli bir vazifeyle gelmişler. O vazife nedir? Anadolu'nun İslamlaşması, Türkleşmesi. Bu ikisine çok uygun geliyor e, bu bilgileri bir araya getirdiğim zaman. Şimdi bu kısa bilgiden sonra Hacı Murad Veli kimdir? Bununla ilgili e, az önceki bahsettiğim çalışmalardan bir kısaca özet geçeceğim.
Hazretle ilgili net bilgiler yoktur. Bir kere ben buna kani oldum. Elime e, o dönemle ilgili yahut o dönemden sonra arşivlerde bir yazılı belge geçmediği sürece e, net bilgi yoktur. Ancak hangi bilgiler vardır? Halk arasında dolaşan, bilinen rivayetler vardır. Halk arasında dolaşan, bilinen rivayetler peki muteber değil midir hocam diye sorarsanız muteberdir. Fakat sözlü gelenek yahut halk arasında dolaşan rivayetler çok değişkendir. Halkın verdiği bilgilerde mutlaka bir gerçeklik vardır. Fakat o bilgiler ne kadar gerçekliği taşıyor onu tam olarak ortaya koyamayız. Ben şimdi İsa abiye bir şey söylüyorum. O ona söylüyor, o ona söylüyor. Bunu nesiller boyunca böyle dön- döndüğünü, dolaştığını varsayın.
Belgeleşmemiş.
Çok değişir, çok değişir. Onun için e, yazılı kaynak her zaman için e, birinci dereceden daha çok e, itibar gören kaynaklardır. Arkasında ciddi yazılı bir kaynak yok. Şimdi Murat Hocam gitmiş, bazı kaynaklar bulmuş, yazılı kaynaklar. O yazılı kaynaklara baktığım zaman ben çok iyi araştırma yapmadım. Sadece kitaptan hareketle söylüyorum. Buradaki bilgiler sadece vakıfla ilgili bilgilerdir ve son dönem, yani bin sekiz yüzlü yılların sonu, son çeyreği de yazılmış olan bilgilerdir. Bu bizim için bir kaynak mıdır? Bir kaynaktır elbette. Ama az önce söylediğim sözlü kaynaklardaki bilgiler gibi e, çok müphemdir. Yani çok net değildir. Bize e, net bir bilgi e, vermesi e, çok da mümkün görünmüyor. Onun için biraz daha eski dönemlere ait yazılı belgeler bulmak ve e, onlar üzerinden konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla e, bu kaynaklarda geçen Hacı Murad Veli'nin on ikinci asırda yaşayan Hacı Murad Veli olup olmadığı da iyice araştırılmalıdır. Yukarıda tarif edilen veli tiplerinden daha ziyade meşhur olmamış köy ve aşiret reisi veli tiplerinden biri olması da muhtemeldir. Nitekim Kalecik tarafında bir Rum yönetici tarafından rahatsız edilmiş ve oradan çıkmış, çıkmak zorunda kalmış. Bir nevi hicret etmiş Hacı Murad Veli. Nereye gelmiş? İşte Eldivan'ın bugünkü e, Seydi köyüne gelmiş.
Onun Rum yönetici tarafından taciz edilmesi, rahatsız edilmesi benim aklıma şunu getiriyor. O, onu rahatsız edecek faaliyetlerde demek ki bulunmuş. O faaliyet nedir? İslamiyet ve Türklüktür. Onun için rahatsız edilmiştir. Oradan göç ve hicrete sevk edilmiştir. Yine çocuklarının değişik il ve ilçelere gidip yerleşmesi de Hacı Murad Veli'nin bir irşat meselesi üzerine yoğunlaştığını aklıma getiriyor. Çünkü kendisi gibi çocukları da insanlara İslam'ı anlatıyor. Bir irşat vazifesini bunun e, vazifesini yerine getir, getirmeye çalışıyorlar. Bu da yine e, bu velinin ve onun çocuklarının e, az önceki veli tipleri içerisinde e, misyoner ya da mürşit velilerden olabileceği e, fikrini akla getiriyor. Horasan'dan geldiğine yönelik rivayetler ise Horasan tasavvuf geleneğinin sonucudur denilebilir. Çünkü genelde bizde oturmuştur. Ve bu bilgilerin de yine temeli sözlü bilgilerdir. Sözlü kaynaklardır. Sözlü kaynaklar dediğimiz zaman e, halk arasında dolaşan rivayetler, söylenen menkıbeler, söylenen efsaneler vesairedir. O yüzden aslında Horasan ereni midir değil midir? Bu da net değildir. Yani Hacı Bektaş Veli vilayetname vardır, arkasından böyle bir vilayetname kalmış ve Horasan'dan geldiğine dair bilgiler veriyor bize. Ama Hacı Murad Veli ile ilgili elimizde böyle bir vilayetname de yok. Onun için oradan gelip gelmediği de çok iyi araştırılmalı. Nitekim dört velinin, bu dört veli genelde biliyorsunuz Hacı Bektaş Veli, Hacı Murad Veli, Şeyh Şaban Veli,
Hacı Bayram Veli.
Hacı Bayram Veli. Şimdi bunların geldiği yıllara ya da yaşadıkları yıllar aslında üç aşağı beş yukarı biliniyor. Bunların en eskisi Hacı Murad Veli olarak görünüyor. Bizim elimizdeki kaynaklara göre, yazılan kitaplara göre en eskisi ilk gelen. İlk gelen olduğu halde elimizde bir kaynak da yok. O tarihlerden bakarsak. Şimdi Hacı Bektaş Veli Nevşehir, Hacı Bayram Veli Ankara, Şeyh Şaban Veli Kastamonu, Hacı Murad Veli ise Çankırı. Bunlar buraya yerleşmiştir. Ve aralarında yüzyıl farkları da vardır. Bunları da dikkate almak lazım.
Fakat e, yine çağlar, yani dönemler, yüzyıllar farklı olsa da gelenek, çekirdek gelenek aynıdır. Yine değişmemiştir. E, Horasan geleneğinden Hacı Murad Veli ne kadardır? Az önce dedim, bu net değildir ama genel bilgiler, genel kanaatler yine o çekirdek geleneğin aynı olduğunu bize gösteriyor. Şimdi bir şeyi daha vurgulayayım. Ee, o da şu. Hacı Bektaş Veli sadece bir gruba mal edildi ve öyle gitti. Bu yanlış. Hacı Bektaş Veli ne kadar Alevi ise o kadar Sünnidir. Aynı şeyi şimdi Hacı Murad Veli için yapmaya çalışıyorlar. Bence bu yanlıştır. Çünkü bu muhteremlerin, bu zatların Anadolu'ya geldikleri, yerleştikleri dönemde Alevilik diye bir şey yok. Hacı Bektaş Veli diyoruz, Bektaşilik diyoruz. Bektaşilik bile sonradan ortaya çıkmış bir şeydir. Hacı Bektaş Veli zamanında bile ortaya çıkmamıştır. Onun ardılların tarafından Hacı Bektaş Veli'ye isnat edilmek suretiyle Bektaşilik ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla e, bugünkü anlamda belli başlı zatların, muhterem zatların, velilerin bir yere bağlanması da bence doğru değildir. Onlar İslam ve Türk kültürü için hizmet etmişler, tarihe de öyle geçmişlerdir. Bu benimdir demek yanlıştır. Bu hastalık bizim içimizde böyle vardır. Türk dünyasında da Dede Korkut örneğini vereyim. Azeri der ki bizim milli destanımızdır. Türkmen der ki bizim milli destanımızdır. Kazak der ki bizim milli destanımızdır. Hayır efendim, bu kimsenin milli destanı değildir. Bu bütün Türk dünyasının ortak malıdır. Bunun böyle anlaşılması, böyle e, değerlendirilmesi lazım. Bu muhterem zatlar da Alevi, Bektaşi vesaire değildir. Türk İslam kültürünün ortak mirasıdır. Onlarla ilgili yapılacak çalışmalar da bu yönde olmalıdır kanaatindeyim. Şimdi bu kısmı böyle. Bir de onunla ilgili menkıbeler var. Yani Hacı Murad Veli ile ilgili menkıbeler var. Bu menkıbeler de acaba yazılı ve sözlü olabilir mi diye bir baktım.
Ee, dediğim gibi eserlerde bu eser, yani son dönem bu yapılan eserlerde bin dokuz yüz doksan sonrası bu eserler hep, bu kitaplar hep bin dokuz yüz doksan sonrası çıkan kitaplar. Buradaki e, kitaplara bakarsak kitaplarda Hacı Murad Veli ile ilgili anlatılan menkıbeler sözlü gelenekten derlenmiş. Doğru mudur Murat Hocam? Yani insanlardan derlemişiz. Bir vilayetname gibi yahut hiç olmazsa küçücük bir parça da olsa geçmişte elimizde arşivde bu menkıbelerle ilgili bir şey yok. Benim şimdiye kadar ben rastlamadım. Belki vardır ama biz rastlamadık daha. Bunun için bir araştırma yapmamız lazım, girmemiz lazım. Dolayısıyla e, yazılı sözlüden ziyade sözlü menkıbeler bende ağırlık bastı. Fakat e, başka bir tarafı var bu menkıbelerin. Bu menkıbeler birincisi kerametler şeklinde anlatılan menkıbelerdir. İkincisi etiyolojik efsane diyoruz bilimsel e, kavram olarak. Yani bir şeyin ortaya çıkışını anlatan efsaneler. Bu efsaneler Türk dünyasının her yerinde vardır. Orta Asya'da başka bir zata bağlanmıştır. Burada başka bir zata bağlanmıştır. Ama bence bu etiyolojik efsanelerde çok daha önceden var olan efsanelerdir. Sadece o şahsın ağır basmasından dolayı ona isnat edilmiştir. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman kerametleri Hilmi Efendi'den Karadavut iki bin on dört sayfa kırk bir. Rüyam Karadavut iki bin on dört kırk iki kırk üç. Veli veliliğini göster. Kara, Karadut, Karadavut diyorum, özür dilerim. Karadut iki bin on dört sayfa kırk beş. Hırsızlar yakayı nasıl ele verdi? Bunlar onun kerametlerini gösteren menkıbelerdir. Burada metinler var. Bir iki tane de okuruz biraz sonra. Hırsız kişi. Yine Karadut kırk dokuz. Salcı yolundaki yolcu. Karadut elli. Etiyolojik efsaneler, yani bir şeyin kökenini anlatan, açıklayan efsanelere örnek olarak. Bir tas helva. Yine Karadut iki bin on dört kırk dört. Asa suyu. Karadut iki bin on dört. İşte Bahattin Ayhan'ın e, bu Çankırı Halk İnançları isimli belediyeden çıkan kitabına alınmış aynı şekilde. Elvan Aydın'ın kitabına alınmış aynı şekilde. Devesi ve Kayadaki Ayak İzi, Karadut, Aydın, bu kitaplarda e, bu e, efsaneleri bulmak mümkün. Şimdi e, Keramet ve etiyolojik efsanenin ayrımını e, yapmak açısından birer örnek e, burada hemen kitaptan okumak istiyorum. Her ikisinde ilk e, menkıbesini okuyalım. Sayfa kırk bir diyor. Çankırı Astar, Çankırı Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi'den. Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi gençlik yıllarında cuma namazlarını Seydi Köyü'ndeki Hacı Murad Veli Hazretlerinin tekke ve türbesini ziyaret ederek burada kıldığı bilinirdi. Hocam bunun bir tane edebiyatçının elinden çok iyi geçmesi lazım. Size söyleyeyim.
İbrahim Akyol'a verdim beyefendi.
Ee, iyi okumamış demek. Çok hatalar var. Şeyde de var. Hani siz biyologsunuz.
Evet.
Edebiyat öğretmeni değilsiniz. Anlarım sizi. Ama bir tane edebiyatçının çok düzgün bir tahsis etmesi lazım bunları.
Fikri Demirok hocama verdim. Sadık Softa hocama verdim.
İyi tahsis etmemişler o zaman söyleyeyim.
Etmediler. Ben, o suç bende değil yani.
<laughs> Çünkü birinci cümle bile şeydir, sıkıntılı.
Ben doğru, şimdi okuyunca anlaşılıyor yani.
Evet. Çankırı'dan yürüyerek Hıdırlık mevkiinde patika yolları kullanarak cuma namazlarını orada cuma namazlarını orada idrak ederdi. Bir gün cuma namazı esnasında bir kerameti olduğu rivayet edilir. İmam Efendi cuma namazını Astarızade Mehmet Hilmi Efendi'nin kıldırmasını rica eder. O da der ki, evladım uzak yoldan geldim, cemaatle kılmak istiyorum diye cevap verir. İmam Efendi namaza başlar. Tam namazın ortasında mescidin kapıları kendiliğinden kapanır. İmam Efendi namazda panikler. Tekrar toparlanarak namazı tamamlar. Namaz bittikten sonra cami önünde İmam Efendi, hocam neler oldu der. Mehmet Hilmi Efendi de bu cuma namazında cemaatin içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrif ettiğini söyler. Hacı Murad Veli Hazretleri'nin de Peygamberimize sevgi ve saygısından kapıları kapattığını Mehmet Hilmi Efendi tarafından rivayet edilir. Ee, yine Çankırılı muhterem bir zat. O, o da onun için de Seyit diyorlar mı? Astarızade Mehmet Hilmi Efendi. Yoksa duymadınız mı?
Seyit diyorlar mı? Duymadım hiç.
Ee, şimdi bu muhterem zatın e,
Dur hocam ben düzelteyim.
Hacı Murad Veli'nin bir kerametine şahit olduğunu, o şahit olduğu kerameti de bize anlattığını görüyoruz biz burada. Ya bu tür hadiseler gerçektir. Ben inanıyorum. Kalpten inanıyorum, gönülden inanıyorum. Çünkü e, hadis-i şeriflerle de bu sabittir. Eğer ki diyor, e, tam tabi şeyi hatırlamıyorum ama e, mealen, kısaca e, bir yerde eğer ki Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anılıyorsa orada hazır bulunur. O derken onun ruhaniyeti kastedilmektedir. Dolayısıyla bu olaylar vardır. Bu ne demektir? Hacı Murad Veli E, bin yüzlerde olduğunu kabul edersek bu kaynaklardan hareketle, e, iki binli yıllar, bir yüz yıl sonra, tam yüz yıl sonra da değil, e, bir yetmiş seksen yıl sonra bin yıl tamamlanıyor. bin yıl sonra bile kerametleri ortaya çıkıyor. Çıkabilir, çıkar da. Bu rüya aleminde de ortaya çıkar. Nitekim burada var. Rüyasını anlatanlar var. Ondan sonra gerçek hayatta da, ya rüya aleminde değil, gerçek hayatta da karşımıza çıkabilir. Bu tür hadiseler e, mümkündür. Şimdi bu kerametini e, bir de e, asa suyu diye bir menkıbe var. Bu da etiyolojik efsane diye bilimsel terminoloji ile ifade edersek sayfa yüz kırk altıda, sayfa kırk altıda verilmiş. Ona bir bakalım. Hacı Murad Veli namaz vakti geldiğinde abdest almak için su bulamayınca ya mübarek çık, ben abdest alacağım diyerek asasını yere vurmuş ve oradan su çıkmış. Hacı Murad Veli türbesinin çok yakınında olan bu kaynak suyu halk tarafından çeşitli hastalıklara iyi geldiği inancı ile içilmekte, kutsal sayılmaktadır. Başka bir anlatımda, yani bu e, menkıbenin başka bir rivayeti daha varmış. Farklı bir anlatımı, ya terminolojiyle anlatırsak bilimsel term, bir başka varyantı daha varmış. O da şöyle. Seydiköy'de çobanlık yapmakta olan Hacı Murad Veli koyunlarını sulamak için su bulamaz. Tekkesinin yakınlarında bulunan dere yatağına gelerek asasını yere vurur ve buradan su çıkar. Asa suyu adı verilen bu suyla koyunlarını sular. Bu bize neyi gösteriyor? Asa suyu nasıl, asa suyun nasıl ortaya çıkmış? Yani bu suyun e, kökenini anlatıyor. Nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. Onun için buna da etiyolojik efsaneleri diyoruz. Ama bunlar ne olmuştur işte? Burada Hacı Murad Veli ile bağlantılı olarak anlatmıştır. Ee, şöyle bir kısaca toparlayayım. Yapılan çalışmalar var Hacı Murad Veli ile ilgili. Hacı Murad Veli ile ilgili yapılan çalışmalarda çok eski yazılı kaynaklara rastlanmıyor. Ee, ortaya konulan çalışmalar daha çok sözlü kaynaklardan hareketle ortaya çıkmış görünüyor. Murat Hocam'ın bulduğu yazılı kaynaklar e, son dönemlerde e, yazıya geçmiş olan e, kaynaklar olarak gö- görünüyor. E, Yine e, Ahmet Yaşar Ocak'ın Menakıbnameler kitabından hareket ettiğimiz zaman, o veli tipleriyle ilgili tasnifinden hareket ettiğimiz zaman Hacı Murad Veli köy ve aşiret velisine uygun görünüyor. Ee, ondan sonra e, yine mürşit velilere çok uygun bir tip olarak görünüyor, karşımıza çıkıyor. Ee, onunla ilgili efsa-, e, menkıbeler vardır. Bu menkıbelerin bir kısmı kerametler şeklinde anlatılmaktadır. Bir kısmı ise etiyolojik, yani köken efsaneleri ile ilgili olarak karşımıza çıkmaktadır. Ee, İnşallah bir temenni olarak söyleyeyim. Ee, mübarekle ilgili e, yazılı, eski yazılı kaynaklara ulaşılır. Onunla ilgili daha net bilgiler ortaya konulur. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Verdiğin bilgilerden dolayı biz teşekkür ederiz. Bizi dinlediniz. Ee, umarım umarım katkı.